Abi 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 Allah için bir durun, Allah için diye Allah için dedim ya. Abi şimdi ne yapmışım, kurban olmuşum. Abi ben yazmamışım, Kur'an ilk defa gelmişim ya Kur'an.
Siirt'in Kurtalan ilçesinde kaçak kontrolü için kırsal kesimlere giden Dicle Elektrik saha ekiplerinin uğradığı saldırıda iki personel darp edildi. O anlar cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Abi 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 Allah için bir durun, Allah için diye Allah için dedim ya. Abi şimdi ne yapmışım, kurban olmuşum. Abi ben yazmamışım, Kur'an ilk defa gelmişim ya Kur'an.
Şirket personellerinden ikisi kontrol amacıyla gittikleri Kurtalan ilçesi İğdeli Köyü yazılı mezrasında daha önce kaçak tüketimden dolayı ceza yazılan abone ve yakınlarının saldırısı sonucu yaralandı. Görevlilerin etrafını saran yedi sekiz kişilik bir grup küfür ve hakaretler ederek görevlilerden hemen bölgeyi terk etmelerini istedi. Görevliler araçlarına yöneldiği sırada ise ellerindeki odunlarla çalışanları darp ettiler. Bu sırada cep telefonu kamerası açık olan bir görevli yaşananları kayıt altına aldı.
Tamam. Abi bin abi bin. Arı abi. Anam egotiye ben biz geldik bak burada gidiyor dedin, git tamam gidiyor. Abi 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 Allah için bir durun, Allah için diye Allah için dedim ya. Abi şimdi ne yapmışım, kurban olmuşum. Abi ben yazmamışım, Kur'an ilk defa gelmişim ya Kur'an. Bin abi bin abi bin.
Bok yiyorsun. Erkeklere bakacağım. Anasını bakacaksın.
Tamam dayı. E bak dedik gidiyor, bir şey demedik. Şimdi bunun halimiz nedir? Yani biz hak ettik bunu.
Hak etmişsin, daha beteri de hak etmişsin.
E tamam dayı, öyle değilsen seslenir, canı sağ olsun. Ben hiçbir şey demiyorum.